Cebirle sayılar dans eder, şekillerle yollar gizemli. Topla çıkar öğren hadi, matematikle oyun zamanı. Cebir çözer problemleri, düşün bul ve eğlen şimdi. Sayılar sırlarını fısıldar, cebirle macera başlar. Haydi katıl sen de ona. Matematik hiç böyle eğlenceli olmadı. Cebirle keşfet gizemleri, sayıların büyülü diyarında.
Bu küçük kahramanın adı Cebir. Ama bu isim sadece bir isim değil. Bu isimde büyük bir ilim saklı. Aslında cebir kelimesi Arapçada yeniden birleştirmek ve eksikleri tamamlamak anlamına gelir. Çok eski zamanlarda büyük bir İslam alimi bu kelimeyi ilk kez kullanmış. Bu bilginin adı Harezmi'ydi. Harezmi, matematikteki sorunları çözmek için cebir yöntemini kullandı ve bu ilimle dünyaya ışık tuttu. İşte bu yüzden adı Cebir. Çünkü sayıları yeniden birleştirmeyi ve problemleri çözmeyi çok seviyor. Cebir'in matematik diyarındaki maceralarını kaçırma, daha büyük problemler onu bekliyor. Abone olmayı ve devamını izlemek için takipte kalmayı unutma. Cebir'le matematik macerası başlıyor. Bir zamanlar sayıların ve şekillerin sihirle dans ettiği gizemli bir dünya vardı. Bu dünya yalnızca matematiğin büyüsüne inananların görebileceği kadar gizemliydi. Küçük Cebir odasında bilgisayarının başındaydı. Ekranda parlayan sayılar ve semboller sanki onu içeri davet ediyordu. beş artı üç Cebir'in gözleri merakla parladı. Bu sadece bir matematik sorusu değil, bir kapının anahtarıydı. Birdenbire odası karanlık bir gökyüzüyle çevrelendi. Parlayan semboller etrafında dönmeye başladı. Cebir büyülü bir kapının önünde buldu kendini. Kapının üzerinde beş artı soru işareti, Naşok sekiz yazıyordu. Kapıyı açmanın sırrı doğru sayıyı bulmaktı. Cebir düşündü. Beni eklersem sekiz eder diye mırıldandı. Kapı yavaşça açıldı ve Cebir kendini sayıların dans ettiği büyülü bir dünyada buldu. Renkli bulutlar arasında sayılar ve semboller uçuşuyordu. Burası matematik diyarı diye hayranlıkla düşündü. Cebir bulutların üzerinde yürüdü. Sayılar etrafında dönerek onunla dans ediyordu. Her adımında yeni bir problem karşısına çıkıyordu.
Her doğru cevapta gökyüzü daha da parlıyor, sihirli yollar açılıyordu. Cebir, devasa bir matematik portalının önüne geldi. Üzerinde parlayan büyük bir soru vardı. beş artı üç eşittir. Bu, başladığı yerdeki soruydu. Cebir gülümseyerek cevapladı. sekiz portal ışıldadı ve Cebir'i geri odasına götürdü. Cebir bilgisayar ekranının önünde tekrar gözlerini açtı. Ekranda hala beş artı üç yazıyordu ama artık cevabı biliyordu. sekiz dedi ve cevap doğru olarak işaretlendi. Bilgisayarın ekranında bir mesaj belirdi. Matematiğin sihri doğru cevaplarda gizlidir. Cebir gülümsedi. Çünkü artık matematiğin sadece sayılardan ibaret olmadığını, bir macera ve bir dünya olduğunu anlamıştı. Cebir bilgisayarı kapattı ve yatağına uzandı. Gözlerini kapatırken hala matematik diyarındaki sihirli sembolleri görebiliyordu. Bir dahaki macerada hangi sorularla karşılaşacağım acaba diye düşündü. Ve uykuya dalarken matematiğin büyüsü onu rüyalarında bile takip etti. Ama sırlar burada bitmiyor. Bilgilerin sırrını çözmeye devam etmek için kahramanımız bir sonraki kapıdan geçmek zorunda. Acaba onu hangi bilgelik bekliyor? Sonraki bölümde daha zorlu bulmacalar ve gizemli semboller var. Kaçırmamak için abone ol ve diğer masalları izlemeyi unutma. Bilgeliğin peşinde macera devam ediyor. Abone ol ve bu büyülü yolculuğun parçası ol. İlk bölümde Cebir, matematik diyarına adım atmış ve sayılarla dans etmişti. Şimdi sıra şekillerin gizemini çözmeye geldi. Acaba Cebir bu sefer hangi sırları keşfedecek? Devamı için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Cebir, matematik diyarında ilerlerken bu kez etrafında uçuşan renkli geometrik şekiller görür. Üçgenler, kareler ve daireler etrafında dönüyor. Bir yolun üzerinde parlayan şekillerle kaplı taşlar var. Hangi şekil üç kenara sahiptir? Cebir dikkatlice bakar ve üçgenin üzerinde durur. Taşlar parlamaya başlar ve yol açılır. Cebir yol boyunca yürürken şekiller müzikle dans eder gibi hareket ediyor. Şekillerin içinden bir ses gelir. Beni çözmeden geçemezsin. Dört köşesi ve dört eşit kenarı olan şekil hangisidir? Cebir düşünür ve karenin yanına gider. Kare ışıldar ve şekiller müzikle dans etmeye başlar. Yol devam eder. Cebir, devasa bir portalın önüne gelir. Portalın üzerinde geometrik semboller parlıyor. Tüm noktaları eşit uzaklıkta olan şekil hangisidir?
Cebir gülümseyerek daire işaret eder. Portal ışıldar ve açılır. Cebir ışığın içine adım atar. Cebir, şekillerin havada uçuştuğu sihirli bir dünyaya adım atar. Şekillerin içinde altın harflerle yazılmış bir mesaj belirir. Şekillerin gizemini çözen, matematik diyarında daha büyük sırlarla karşılaşacak. Acaba Cebir, matematik diyarının diğer sırlarını keşfedebilecek mi? Devamı için abone olmayı unutma. Cebir, portalın içinden geçip tekrar odasında gözlerini açar. Bilgisayar ekranında şekiller parlıyor ve ekranda şu mesaj beliriyor. Şekillerin sırrını çözdün. Cebir gülümser ve merakla ekrana bakar.